Herkese merhaba. 5 Haziran 2024 bir çarşamba akşamında yine birlikteyiz. Bu çarşamba akşamı birlikte olamayabilirdik. Hiçbir elle tutulur sebep yoktu bu ihtimal için. Sadece gerçekten çekmemek üzere sebepler buldum kendi içimde. Kendimle yüzleştim. Neden çekmeyeceğime dair, neden videolara devam etmeyeceğime dair birçok sebep yarattım zihnimde. Zihnimin yarattığı sebepler, işte o duygusal olarak bir yerden alamadığım tatmin ve onun aslında paravan bir duygu olduğunu görene kadar kendimi bir süre ikna edemedim. O kadar zihinden ve o kadar duygu seli içinde kaldığım günler oldu ki açıkçası. Sadece bir hafta değil, belki 2 hafta bile olabilir bu süre. Ve şey dedim galiba, yani hani en kötü bir 2 dakikalık ben bir süre izin istiyorum. Devam eder miyim etmez miyim bilmiyorum. İşte inşallah etmek için sebeplerim olur gibi bir yerden böyle hem teşekkür hem de bunu bir bildiri olarak verme sorumluluğu hala içimde bir yerde. Ve dedim ki bu çarşamba o çarşamba galiba falan. Sonra tabii şey oluyor. Sen şimdi bir zihin seviyesinde işte o duygu dalgalanmaları, o zihnin oyunları falan böyle sana sürekli olarak bunu hayatta ekranına düşürüyor tabii ki. Çünkü oyunun kuralı bu zaten. Bunun da farkındayız. Görüyorsun, deneyimliyorsun, duyuyorsun falan, okuyorsun falan bir şeyler bir şeyler. Ve gün içinde birkaç kere ben bu celseyi açtım falan. Ta ki hakikaten hani işte bugün iş güç bitti. Manikür pedikür randevum vardı. Ve Ali'ye çok teşekkür ediyorum. Özellikle rica etti benden. Buradan çıktığın enerjinle gidip videolar çekiyorsun, hiç bana teşekkür etmiyorsun dedi. Çok haklı.
Ne diyeyim ki, ki varsın. Yani çok haklısın gerçekten. Varlığımız, birliğimiz daim olsun hayatım. Eline koluna sağlık, işine olan aşkına sağlık, uzmanlığına sağlık, güzel dostluğuna sağlık. Gerçekten bunu da niye söyledim? Çünkü burada durabilmek için ben bir hazırlık içerisindeyim tabii ki. Kendime kadar, kendime yettiği kadar, sizlere yettirebildiğim kadar falan bir çerçeve dahilinde benim bildiğim kadarıyla diyelim yani. İşte geliyorum, gerçekten bir hizalanma yapıyorum. İşte bir kıyafetim, bir makyajım falan. Bugün havanın çok sıcak olduğuna dair bir hani dekor olsun diye saçımı toplamam da buna dahil falan. Dolayısıyla dedim ki Dilara, sen bu işi yaparken aslında bu kadar önemsiyorsun. Bunun için bir işte vakit yaratmak, gerçekten boşlukları bulmak, ne bileyim gözün uykudan kapanırken bundan 2 hafta önce çok iyi hatırlıyorum. Saat gece 2'de ofisten çıkıp o gün öğlen çektiğim videoyu gece 3'te evde yüklediğimi hatırlıyorum. Ona bir içerik yazmak. Bilmiyorum dikkat ediyor musunuz ama her videonun altında gerçekten bir içerik var yazıyla. Falan. Ve dedim ki Dilara yoruluyorsun. Acaba kendinden mi veriyorsun falan ya bu noktadayım artık. Hani artık şey vardır ya böyle toksik ilişki, işte senden götürüyordur sadece. Hep bir taraf mı çalışıyor falan. Bunu nasıl ölçümlüyorsun? Şakasız video izlenme sayısı, işte video ile ilgili aldığım geri bildirim, kanala üye sayısı falan, yani öyle bir kapital zihin seviyesindeyim. Herkes gibi, herkes kadar. Sonra şunu düşündüm. Bu yaşadığım olaylar içerisinde benimle benzer bir şekilde kendi yolunda içerik üreten bir arkadaşımla denk geldik ve o da bu en sevdiği üretimine karşı diyelim. Çünkü hayatta hepimiz bir şeyler üretiyoruz. İşte birimiz içerik üretiyor, birimiz sanatını resimle gösteriyor, birisi müzikle gösteriyor, birisi yemek yaparak mutfakla gösteriyor, birisi işte business'ta gösteriyor falan. Hepsini gösteriyoruz, bazılarını gösteriyoruz, bir şeyler yapıyoruz günün sonunda ve nereye getireceğim şimdi konuyu? Tam böyle rahmetli babaannem usulü konuyu böyle bütün Karadeniz'den <laughs> aldım. Ondan sonra Trabzon'a geri getirdim.
Ruhları şad olsun. Ve şöyle konu aslında. Şimdi biz kapital düzenin içerisinde hep bir verdiğimize karşı almak üzerine bir sistem içerisindeyiz ve bunlar gerçekten çok elle tutulur şeyler yani. Hani al gülüm ver gülüm hikayesi, işte para kazanıyorsun falan. En elle tutulur versiyonu da o aslında, o aradaki enerjinin en elle tutulabilir ve evrensel formlarından biri para. Paranın bir enerji olduğunu bu hikaye içerisinde de bir daha hatırlamış olalım. Dolayısıyla ne kadar alıp verebiliyorsan aslında bu senin kendi yeteneğinle alakalı ve aslında birinin sana biçtiği değer değil, senin kendine biçtiğin değer. Evet, ben bunu kendime de söylüyorum. Bugün hala afford edemediğimiz, hala alamadığımız şeylere karşı dahi. Çünkü bu bir bilinç seviyesi, bu bir yaratım seviyesi. Ya yaratabiliyorsun ya yaratamıyorsun. Ya limitli yaratıyorsun ya korkuyla yaratıyorsun. Veremediğin noktada alamadığın bir stuck hale geliyorsun. Çünkü işte zaten param limitli, harcamayayım, paylaşmayayım, ona vermeyeyim, bunu satın almayayım. İşte evine bir obje satın almak istiyorsun belki ve ama param yok harcamayayım dediğin noktada o artık evin içerisinde sana duygusal tatmin vermeyen bir alanda, seni enerjisiyle mutlu etmeyen bir objeyi görmediğin noktada o evin de bereketsizleniyor ya falan, konu bu kadar büyüyebiliyor aslında. Dolayısıyla bu kadar bu sistemin içinde doğmuş insanlar olarak atalarımız, onların ataları falan böyle gerçekten kaç zamandır bu bilinç içerisindeyiz. Yani bu denizin içinde yüzüyoruz hep birlikte. Dolayısıyla hafta içerisindeki tabii ki ben bu işin karşılığını alamıyorum mu sorusu çok doğal bir soru. Sonra tabii ki yine şükürler olsun ki sakinleyebildiğim bir an oldu zihinsel olarak. Şeyden bir farkı kalmıyor bu sefer. Bir işi gerçekten mi yapmak istiyorsun? Bir işi kendin için mi yapıyorsun? Yoksa onay görmek, takdir almak, para kazanmak, mertebe sahibi olmak, sana getirisi neyse o işin artık yaptığın, çünkü iş oluyor, business oluyor. Karşılık beklediğin noktada, al gülüm ver gülüme geldiğin noktada. Ve şeyi hatırladım. Bir arkadaşım dedi ki, Böyle gün aşırı falan konuşuruz ve o gün aşırı konuşmalar öyle 4-5 dakika değil, böyle 40 dakika, 50 dakika, 1,5 saat falan. Bazen bir araya geliriz sabaha kadar falan ve hani standart bir arkadaş sohbeti değil, gerçekten hani derinlikli olan, siz ne diyorsunuz bu insanlara bilmiyorum ama hani belli deneyimleri eş zamanlı deneyimlediğimiz insanlardan bahsediyorum, insanlarımızdan. Çok daha kalpten iletişim kurduğumuz insanlardan ve bana şeyi söyledi. Eskisi kadar konuşmuyoruz artık, farkında mısın? Dedi ve birbirimizin üstüne çöp dökme çirkinliğini de asla göstermeden çok saygılı ve sevgili bir yerden konuşuyoruz aslında. Sonra şunu söyledi, bunu fark ettirdi bana. Ve o da müziğiyle bu arada kendini ifade eden biri ve videolarınla kendini sağaltıyorsun dedi aslında. Düşüncelerini bir görünür hale, elle tutulur hale, işte bir form alır hale getiriyorsun. Dolayısıyla zihnin içerisindeki o bulamaçtan kurtulup gerçekten onu böyle görüp uzaktan bakabilir, gözlemci olabilir noktaya geliyorsun dedi. Dolayısıyla bu işi öncelikle kendim için yaptığımı tekrar gördüm. Bu da ne demek? Kendin için yaptığın her şey pozitif manada etrafına da pozitif olarak bir katkı oluyor. İşte çok sevdiğim en basic örneğim. Elma ağacının hiç düşünmeden gerçekten çiçeğini açıp meyvesini günün sonunda vermesi, mevsimi geçtiği noktada yaprağını, çiçeğini döküp settle etmesi, işte kışı geçirmesi falan, neyse o inzivasında kalması ve tekrar vakti geldiğinde tekrar görevini icra etmesi. Benim de belki cycle'ım işte her çarşamba falan gibi bir noktada ve hani şey düşünmüyor ya, beni aldılar, beni kaç liraya sattılar, kilom nerede, hangi tezgahta ne kadara satılıyor, beni kim yedi falan, ağacın hiç böyle dertleri yok yani. Dolayısıyla sonuçta o kapital dünyaya doğan bir tür olmadığı için yaratmasaydık biz de doğmamış olacaktık gerçi ama sıfır noktasına dönmek işte aslında belki de bunu gerektiriyor. Çünkü hakikaten 360'a geri gelebilmem için, yani başlangıca geri gelebilmem için en uzakta o 180 derecede oluyor olmam ve oranın duvarını bir çarpıyor olmam gerekiyor ki tekrar o yörüngede kalıp başlangıç noktasında olduğumu Fark etmem için bir sebep oldu bu da. Ve buna vesile oldunuz. Teşekkür ederim. Çünkü varlıklarımız hani kötü hissettiriyor ya, eksik hissettiriyor ya aslında, çünkü sıfır noktasını sana hatırlatan hikayeler bunlar tekrar. Neyi neden kendin için yaptığını gör diye. Hangi deneyimin içinde olduğunu, sistemin hangi kurallarla döndüğünü, sen neyi yaratmışsın bunu tekrar bil ve kendini bil diye yani. Böyle bir haftaydı. Bu kadar hızlı sıcak olmasına da şaşırmamak gerekiyor bu arada. Gündem her manada ekonomik olarak da siyasi olarak da çok yoğunken tabii ki sosyal hayatımızı da bu kadar etkileyen sıcakların sebepleri bundan çok yakın zaman önce güneş patlamalarıydı. O solar patlamalar tabii ki hayatımızda sadece bizi terletmekle kalmıyor. Birçok yeniliğin de habercisi, birçok değişimin, birçok resetin, birçok infonun güncellenmesinin de habercisi. Dolayısıyla yarın zaten bir yeni ayımız olacak. Çok infosal bir yerden, İkizler yeni ayı olduğu için. Ve fikirsel olarak bizleri bir yerden bir yere getirecek. Aslında sıfır noktamıza geri getirecek. Dolayısıyla o sıfır noktasının tam aksi olan 180 dereceye baktığımız noktada bir şeyler canımızı yakıyorsa merak etmeyelim, bu da geçer diyeceğimiz bir hal olacak. Çünkü bizi başka bir noktaya getirip tekrar aslında sıfır noktasında olduğumuzu hatırlatacak bu hikayelerin hepsi teker teker, bu kişilerin hepsi teker teker. O yüzden yaşadığımız ve yaşamadığımız her şeye de şükran. Bir şeyleri çok da diretmemek gerekiyor. Çünkü ben gerçekten 2020 senaryomu tekrar yaşadım. Oradaki duygular, oradaki örüntünün çok bir benzeri yani. Hani sadece dekor değişti. Hikaye aynı. Hani şey vardır ya, senaryoyu çalan yönetmen, oyuncu falan sadece dekoru değiştirip bütün hikayeyi aynı tutmuş gibi bir yerden. Gerçekten 2024, 2020'yi hiç aratmıyor dolayısıyla. Bunu bir daha hatırlamış oldum ve bu sefer ben neredeyimi tekrar gözlemlemek için bir fırsat oluyor aslında bu. Bu manada işte yılın ilk yarısını bitiriyoruz zaten. Çok hareketli bir 2024'ün zaten %50'sini progress ettik yani neredeyse ve hala hayattaysak demek ki sıfır noktamıza geri gelmek için daha deneyimleyeceğimiz şeyler var hep birlikte. Bunu görüyorum açıkçası.
Kolaylıkla olsun dileyeceğim. Korkularımızın içinden geçmemiz gerekiyorsa zaten geçiyoruz. Hadi bakalım ben geçeceğim demek değil de bir anda zaten o artık geçme vaktin geldiyse o chapter açılıyor önünde, o bölümü oynamaya başlıyorsun yani. O yüzden aşkla olsun bence. Her hikayenin içindeki keyifle ve neşeyle olsun dileyelim. Bu haftayı böyle kapatayım ben izninizle. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.